Merhabalar, ben Bahadır Nazım Özen. Sürme yöntemleri. Mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Omega M motor açısal hızı, omega Y yükün açısal hızı, omega Y M motor miline indirgenmiş yük momenti, omega Y yük momenti, J M motor atalet momenti ve J Y yükün atalet momenti olmak üzere sanayide sıklıkla karşılaşılan sürtüm, sürme yöntemleri ve bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiştir. bir. Doğrudan sürme. Bu tür sistemlerde elektrik motoru yüke direkt bağlanır. Motor hızı ile yük hızı aynıdır. Toplam atalet motor eylemsizlik ve yük eylemsizliklerin toplamına eşittir. Omega M eşittir omega Y, J toplam eşittir J M artı J Y. Buradan da M Y M eşittir M Y. Aktarım elemanları üzerinden döner hareket. Motor ile yük arasında dişli mekanizması içeren harekettir. Çevrim oranının birbirinden farklı olduğu sistemlerde yük ataletinin motor miline olan etkisi çevrim oranının karesidir. Şekil on yedide bir dişli mekanizması içeren döner hareket görüyoruz. U eşittir omega M bölü omega Y, O, M Y M eşittir M Y bölü U çarpı verim. Burada verim dişlinin verimidir. Motor miline indirgenmiş atalet momenti ise J Y M eşittir J Y bölü U kare. Toplam ataleti hatası olarak hesaplayabilmek için dişli, dişlilerin atalet momentlerinin de dikkate alınması gerekir. Dişli mekanizmalarına ait atalet momentleri genellikle üretici firmaların kataloglarında verilir. Buna göre toplam atalet momenti J toplam eşittir J M artı J M D artı J Y bölü J Y artı J Y D bölü U kare. Burada sırasıyla J M D ve J Y D motor tarafındaki dişlinin momenti ve yük tarafındaki dişlinin momentidir. Ataletin hareket kontrolündeki önemi. Kontrolde kararlılığı bozan ve salınımlara sebep olan en önemli etken enerji biriktiren elemanların sisteme olan etkisidir. Hareket kontrolünde enerji biriktiren sistemler doğrusal, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünde yük momenti ve atalet momenti sonunda tahrik motoruna indirgenir veya yansıtılır. Sürekli halde hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli sonuçları görülür. Motor momenti hesaplanırken sürekli hal için gerekli olan sürtünme momentinin yanı sıra atalet momentinin oluşturduğu tepki momenti de dikkate alınmalıdır. Elektrik devrelerinde maksimum güç transfer edilebilmesi için iki sistemin empedanslarının uygun olması gerekmektedir. Enerji üreten ve tüketen kaynakların iç dirençlerinin ya da empedanslarının birbirine eşit olması durumunda maksimum güç aktarılabilir. Bunun mekanik sistemlerdeki karşılığı ise enerji aktaran sistemlerin momentlerinin uyumudur. İki sistemin moment uyumunun sağlanması durumunda maksimum güç transfer edilebilir. Yük ataleti ve motor ataleti arasında oran beşten büyük seçilmemelidir. Aksi halde sistemin kararlı çalışması güçleşir. Ayrıca mekanik gücün P eşittir M omega, o da eşittir F çarpı V olduğu düşünülürse sistemin gücü ne kadar büyük olursa olsun çıkış momentinin yük momentinden küçük olduğu durumlarda güç aktarılamaz. Pozitif ivmelenmenin oluşabilmesi için M, M eksi M yük o da eşittir J D omega bölü D T motor, motor momentinin yük momentinden büyük olma zorunluluğu vardır. Denklem yirmi sekizde görülen D omega bölü D T açısal ivmeyi vermektedir. Örneğin bir yarış otomobilinin motor gücü bir traktörden çok yüksek olmasına karşın sırt sırta bağlandığında yarış otomobili traktörün arkasında sürüklenir. Fakat bir traktör de bir otomobilin hızına hiçbir zaman yetişemez. Sonuç olarak uygun momentin uygun koşullarda kullanılması gerekir. Hız profilleri. Pozisyonlamada kullanılan hız, ivme, moment gibi değişkenler sürücü tarafından değişik hareket profillerine göre kontrol edilirler. Bu bölümde hareket kontrol tekniğinde sıkça kullanılan hız profilleri tanıtılmaktadır. bir. Üçgen hız profili. Bu hız profilinde sistem belirli bir ivme ile hızlanır, belirli bir hıza ulaştıktan sonra ise aynı ivme ile yavaşlar ve durur. Üçgen hız profili kısa mesafeler ve yüksek hızlı uygulamalar için uygundur. Şekil on dokuzda bir örnek görüyoruz. iki. Trapez hız profili. Bu hız profilinde sistem önce belirli bir ivme ile hızlanır, sabit hızla bir süre devam eder ve sonra aynı ivme ile yavaşlar. En sık kullanılan hız profillerinden bir tanesidir. Şekil yirmide yine bir örneğini görüyoruz. üç. S rampa hız profili. Bu hız profilinde sistem sabit hızda farklı ivmelerle hızlanır. Bir süre sabit hızda hareket ettikten sonra simetrik şekilde yavaşlar. Özellikle ivmelenme esnasında yükün yumuşak kalkış ve duruşlar ile hareket etmesi gereken durumlarda kullanılan hız profilidir. Yük ataletin çok büyük olduğu durumlarda bazen zorunlu olarak bu profil kullanılır. S eğrisi yükün durumuna göre ayarlanabilir. Şekil yirmi birde bir S eğrisi örneği görmekteyiz.